Poison. Oriental.
Merhaba arkadaşlar. Pardon. Bakın şunu büyütmem lazım. Oldu. Tamam, şimdi sesim daha iyi geliyor. Ee, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyunla karşınızdayım. Ee, One Chance oynayacağız. One Chance oynayacağız. Ee, tek şans demek sanırım. Hadi oynayalım. Çeviremeyeceğim her YouTuber gibi. Allah'ım, çok piksel ve tatlı bir oyun. Aynada yansıma bak. Çok iyi yapmışlar. Nereye gidiyor mu dedi? Ne dedi? Today is big day. Bugün büyük gün. Kıpırdama. Bugün büyük gün, kıpırda dedi herhalde. Böyle değil. Ha, Space'e giriyormuşuz. Ha, çocuğumuz herhalde bu bizim. Ne haber? Bugün okula gitmesem olur mu baba dedi herhalde. Olmaz, mal mısın? Senin yaşında ben de okula gitmek istemezdim ama bak büyüdüm, büyüdüm. Değişik bir adam oldum. Çok iyi hayallerin peşinden koştum ben. Mal. Bu ne? A, gazete. The Daily News Change. Ya aman hiç okuyamam, yemin ediyorum. U F O mu? U F O gördüm, şahitlerim var. U F O var. Yukarıda U F O var. Illuminati. Şey, e, subliminal mesaj veriyorum size. Bu kanalı acilen bırakmalısınız. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki, bırakmayın. Aa, ben gidiyormuşum lan. Ben burada elime bakıyordum. Soyulmuş da. <laughs> Ha. Ne haber dude? Dude. Hmm, fucking slave. Ne oluyor dude'ler? Ha. Geri döndüm mü diyor. Ne diyor anlamadım. Ne? Yine İngilizcem yakıyor. Görüşürüz. Ne bakıyorsun? Görüşürüz. Ne bakıyorsun? Görüşürüz. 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 Yüüü, ayaklarım çok çekik. Neyse gidelim. Ne haber dude? Girdim. Anam. beş gün. Every. Aa, beş beş gün sonra dünya ölecek falan diyor herhalde, anlamadım. İngilizcem yakıyor.
beş gün sonra dünyaya bir şey olacakmış. Bir virüs falan yayılacak sanırım. Ne haber? Düt. Banyo yapıyor, çıkalım. Bir de kızıma bakayım. beş gün sonra öleceğiz. Görmüş olayım alem. Ne haber? Şey, e, annem banyo dedi. Bana ne, gördüm zaten. Ya bu aileden hayır gelmez, ben gidiyorum. Ne? Aa, ölümcül bir şey varmış. Ölümcül bir bir şey, ölümcül bir şey varmış. Bir şey ölümcülmüş yani. Onu anladım ben. Her şey çok güzel. Neyi ölümcül? Baksana millet geziyor ne güzel. Ya şu okumdan ne rahatsız olduğunuzu biliyorum. Ben de rahatsız oldum. Bitsüp. You fuck it John. Hmm. Bir yerlere git dedi de. Veya bir yerlere mi gidiyorsun dedi. Anlamadım. Ne bakıyorsunuz gene ya? Ben buradan geçerken bunlar hep bana bakıyor. Gerçekten tehlikeli bir şey var dedi herhalde. Ya, girmeyeceğim bu kez buraya. Buradan sonra ne varmış? Çok merak ettim. Ruh. Ana. Düt, ne haber? Düştüm. Aa tanrım. John the have they done dedi. I don't ja Artık bir şansım yok falan dedi herhalde. Aa! Herif attı kendini, manyak mısın sen? Zaten beş gün sonra öleceğim, mal mısın? Aa! Aptal. Öldük mü? Bitti mi? Yok, tamam. Aa, karım uyuyordur. Kıyafetlerim. Bilim adamı önlüğüm nerede benim? Bilim adamı önlüğüm lazım. Aa kızım. Burada mı uyudun lan sen gece? Bugün okula gitmesem olur mu dedi gene herhalde. Olur olur, bugün gitme zaten öleceksin. The Daily News, the end, the night and this is night, this is Sparta. Çok güzel. Çok kötü oynuyorum <laughs> biliyorum. Hiçbir şey de çeviremiyorum ama. Dude, ne haber? Ne haber dude? Hmm, anlamadım gene. Ne haber dude? Hiç kimseye cevap vermiyoruz. Dünya hiç umurumuzda bile değil. Şuna bak. Ya şu ok niye habire buralara geliyor?
Bu sefer acaba kim intihar ediyor? Balkona çıkalım bakalım. Gene biri intihar ediyor. Çok merak ettim. Aa, bu da intihar edecek herhalde. Ben atlamayacağım dedi. Ailene mi bakmak istiyorum dedi. Yoksa dünyayı mı kurtarmak? Yani ben şöyle anladım ki e, istersen ailene bak git, istersen yok, sadece ailem, ailemize bak, yok. İstersen ailene bak diyor, istersen dünyayı kurtarmaya uğraş diyor. Ama gene de öleceğiz diyor. Ben dünyayı kurtarmaya uğraştım ama öldük. Hayır, dur dur, ben aileme bakacağım. Vazgeçtim. C T R L Z geri al tuşu yok mu? Aileme bak. Ha yok yok yok, öyle bir şey yokmuş. Kafanıza silin onu. Ben gene İngilizcem yaktığı için benim bu kez salan uyuyor. Öf, çok acı bir şey ya. Böyle espri yaptığıma bakmayın da cidden çok acı bir şey. beş gün sonra senin yüzünden herkes ölecek ve yüzde elli kişi ölmüş. Yani yüzde elli. Laboratuvara gitmek zorunda değilsin dedi herhalde. Ailene bakabilirsin dedi. Ailenle şey yapabilirsin dedi. Yok, ben laboratuvara gideceğim. Gidiyorum. Her şey bitmiş artık ya. Bak bak. Çizelgeye bak böyle. Yükseliyoruz, yükseliyoruz, yükseliyoruz. Birazcık düşüyor. Pat. Ne haber dude? Git. Bir şey anlamadım. İyi günler. Görüşürüz. Bakalım kim intihar ediyor. Merak ettim. Biraz hızlı gidemez misin ya? Hmm. Git. Kimse intihar, int-, intihar ne ya? İntihar etme. Laboratuvara girelim bakalım ne olacak. Girdim. Hiçbir şey yok. Herkes normal. Aha. Eve geldik. La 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 la. Çözdük mü acaba sorunu? Çok merak ediyorum şu an. Gece olmuş. Kan mı lan o? Dur, bakmayacağım oraya. Ne haber? Neyse. Oraya gitmekten başka şans, şansımız yok herhalde. <gasps> Ananı! Aa!
İnşallah telif yemeyeyim, şey yemem şarkıdan, şarkının sesi geliyorsa. Gelmiyor büyük ihtimalle. Kızımızla biz kaldık. Çok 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 kötü oldu. Benim annem nerede baba dedi. Annen, göstereyim anneni. Aha, ha, gitmiş annem. Kaldırdım annemi. Ya sırtımda çocuğum şu an çok fena, çok çok fena şey oldu biliyor musunuz? İçim acıdı. Aa, bir tane insan kalmış. Arabalar kırık. Dünya artık burkulmuş. Aa, bana seçenek veriyor. Molly'yi nereye götüreceksin diyor. Ya kalan ömrümde acaba laboratuvar çocuğum parka götüreyim ya. Laboratuvar neymiş? Geri döndüm arkadaşlar. Kaydı durdurdu. Crack yapmayı unuttuğum için. Neyse. Hadi. Oha çok fena şey gitti. Neyse böyle oynayalım. Hadi gidelim. Çok I don't feel very well. Bilmem ne. Baba dedi. Aa, çocuğu da öldür. Çocuk da öldü. Oha ya, vallahi çok çok acı bir şey. Çocuğu da gömdük oraya ya, bahçemize, manyak mıyız neyiz? Baksana yüzümüz soldu artık yani, yavaş daha yavaş yürüyoruz. Kan hala burada duruyor, insan temizler pislik herif. Neyse gidelim bakalım. Solduk. Artık bütün aileyi gömdük. Bizim de suratımız soldu, yeter. Parka mı gidelim? Şuraya mı gidelim acaba? Karar vermek istiyorum. Bu, bu kez Molly yok. Molly yok bu kez buraya gideceğim. Molly? Sırtımda gördüm Molly'yi. Molly sırtımdaydı daha demin. Halüsinasyon gördü herhalde. Üzgünüm. Yazıyor. Herkes her herkes ölmüş. Bakayım balkonda intihar edecek bir insan var mı? Yaşayabilen. İntihar etmek üzere olan.
Kimse yaşamıyor. Bir biz kaldık, bize niye bir şey olmadı acaba? Yaptıklarımızın acısını çekmemiz için dünyada mı kaldık? Ne oldu? Bakkala git, bedava her şeyi al. Düşünce bu. Ha, biz de burada öleceğiz herhalde. Tek ayakkabımız yok. Evet, öldük. Kapandı gözlerimiz. Artık her şey bitti. Ya niye oyun bitmiyor hala? Ha, bu benim ekranıma yapışan sinekmiş, dur. Ge- yapışan değil, gelen. Oyunda bir şey sandım. Oyun galiba burada bitti arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.